Ben haftada 3 gün yazan bir insanım. Köşem var. Bütün bunları anlatıyorum. Niye Kemalist olmadığımı da anlatıyorum.
Niye değilsiniz?
Anlatıyorum. Yani Kemalizm, yani bir de böyle bir düşünce yok. İnsanlık düşünce tarihinde işte Descartes var, Marx var, Spinoza var yani ama Kemalist düşünce diye bir düşünce yok birincisi. Yani bu bir kere Mustafa Kemal, Ceyda'nın da biraz önce söylediği gibi çok son derece pragmatist bir adam. Bir doğru çizgisi de yok Mustafa Kemal'in. Dolayısıyla Kemalizm bence Mustafa Kemal dışında da sonradan uydurulmuş bir şey. Onun için hem yani Kemalist olma zorunluluğumuz yok, hem de bence Kemalizm diye bir şey yok.
Hayatta nedir biliyor musun? Bir insanoğlunun ömrü boyunca bir, vefasız, iki, nankör olmayacak. Nankörlük sevginin mezarıdır. Burada merkez ülke olmuş da soğukkanlı tabii. Ne bunlar bu? Türkiye Cumhuriyeti Devleti Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları tarafından kurulmuştur. Bu cumhuriyetin temelini onlar atmıştır. Bu topraklardan emperyalistleri temizleyenler onlardır. Bu kadar yeter. Yani sizin ömrünüz içerisinde size bu kadar yeter. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucularına kimse saygısızlık yapamaz. Hepsi bu kadar. Bunun konuşulup bir münazara, müzakere konusunu bile reddederiz. Türk ulusu olarak. Benim söyleyeceğim bu kadar.